Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Galatasaray Trabzon maçının tekrarını yapacağız. Bakalım gerçek maç beş bir bitti. Bakalım biz üstüne çıkabilecek miyiz? Trabzon'u daha çirkin yenebilecek miyiz? Şöyle formaları değişelim bir. Onlar bu olsun, bu bu olsun. O zaman maça hazırsak başlayalım. Pardon, şöyle başladık, evet.
Maça hoş geldiniz. Taraftarlar maçı gerçekten dört gözle bekliyor gibi görünüyor.
Evet, bu saçma oldular. Evet, geç.
Başlıyoruz.
Başlasın. Hep Nelson'a gidiyor, anlamıyorum ben bu olayı. Boy, Sacha Boey. Aldı Ndombele, Ndombele şimdi, Ndombele verdi şimdi Mertens.
Bu oldukça iyi.
Mertens yere düşer, hocam foul var. Ağlamayın. Ha, foul var. Allah Allah. Yeah. Kullanalım biraz.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Direkt kaleye vuracağım zaten. Torreira. Torreira vurdu.
Şut!
Torreira.
Gol!
Mükemmel bir gol atıyor.
Harika vuruş, güzel gol.
Bakalım izleyelim golü. Gerçekten tam aradan asmış. Güzel. Böyle devam.
İşte top geliyor.
yedinci dakikada golü buldu. Şimdi aldı Ndombele. Ndombele bırakamadı. Icardi aldı yine de. Mertens. Mertens gidiyor.
Şut!
Mertens. Kaleci Tete. Tete. Mertens.
Top çizgiyi geçti.
Mertens çok kötü kaçırdı.
Kale vuruşu.
Güzeldi. Evet. Devam ediyoruz. Çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel uzun pas.
Ben çok konuştuğumda genelde yeniliyorum. Ay eyvah. Larsen.
Bu oldukça iyi.
Bakasetas. Onuachu'dan döndü. Bakasetas.
Çok güzel ara pas.
Onuachu.
Bu oldukça iyi.
Yeter. Yeter diyor Tete ama taça çıkarıyor.
Top saha dışına çıktı.
İşte bu taç olayını hiç beceremiyorum. Tete bırakmaz. Lan dön. Köşeye çıkacak. İyice ileri orada Tete. Kime geldi? Icardi. Icardi ilerleyemiyor.
Kısa pas.
Şimdi aldı. Nelson. Nelson gücü. Ama koşar mısın be? Aga. Çok açıldı ama.
Kısa pas.
Haksızlık. Evet. Bakasetas. Onuachu. Visca.
Ara pas.
Onuachu tekrar. Onuachu aldı.
Kısa pas. Out atışı.
Pardon arkadaşlar.
Evet. Muslera. Muslera'mız. Şuraya gönder bakayım koçum. Ziyech. Ziyech. Ziyech aldı şimdi. Ziyech. Koş oğlum. Koşmadan geçiyor Ziyech.
Topu kendi aldı.
Hop. Bırakmam. Hop hop. Çevirdi geriye. Icardi hadi. Hadi Icardi. Hadi Icardi. Hadi Icardi. Icardi geç. Tekrar devam et. Devam et. Ya düştü kalktı, hala devam ediyor. Bir de gol atar ya.
Leao.
doksanın direğini yaladı resmen. Bakın. Gerçi o çok gitmiş be. doksan direğini yalamamış. Ama gerçekten güzel şuttu. Hakkımı isterim. Hakkımızı verin.
Kısa pas.
Mertens. Mertens bıraktı şimdi Icardi. Bu arada arkadaşlar bir short videosu paylaştım. Icardi'nin resmiyle aşkın olayım koydum.
Topu kendi aldı.
Arkadaşlar onu da Galatasaraylı olanlara sesleniyorum.
Out atışı.
Aşırı beğeneceğinizi düşünüyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Kanalıma girin, göz atın. Videolarıma izleyin. Kardeşiniz, küçüğünüz varsa onlara göre balon patlatma gibi videolarımız da var arkadaşlar.
İlk yarı bitti. İkinci yarıdaki muhteşem performansı sabırsızlıkla bekleyelim.
Yani güzel bir kanalımız var. Allah aşkına değerlendirin. Evet, şimdi Oliveira'yı koyacağım. Kimi çıkarayım? Ndombele'yi çıkaracağım. Ben hiç böyle A M, C M öyle şeylere bakmıyorum arkadaşlar. Evet, ikinci yarıya onlar başladı.
İşte hakem düdüğü. Nihayet ikinci yarı başlıyor.
Şimdi aldı Torreira direkt. Ama Bakasetas da kaldı. Bakasetas, Bakasetas. Aynı zamanda da spikerlik yapmaya çalışıyorum.
Topu kendi aldı.
Larsen. Larsen uzaklara yolladı topu. Elmal.
Ara pas.
Şimdi gidiyor. Ziyech gidiyor. Ziyech aldı. Ziyech. Ziyech biraz süratli. Kalk da vur. Kalk da vur yaparsın.
Kısa pas.
Ziyech. Ziyech kaptırdı. Ama Nelson aldı tekrar. Nelson önünde adam yok diyor. Coşuyor. Şut.
Top çizgiyi geçti.
Bu nasıl saçma bir şut.
Kale vuruşu.
Benim aklım yok. Çok hızlı vurdum. Basılı tuttum butona. Hayır.
Ndombele ile Oliveira değişti.
Uzun pas.
Busça. Onuachu. Onuachu. Ya saçmalık edip hava mı atıyorsunuz?
Bu oldukça iyi.
Zaten yeniliyorsunuz. Şimdi aldı Mertens. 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 Aynısını istemiyoruz kankim.
Topu kendi aldı.
Kaçmaz Tete'den. Tete. Tete. Icardi. La Icardi güzel git le. Lan adam düştü. Kalktı, devam edemedi. Bakasetas. Bakasetas Onuachu'ya verdi.
Çok güzel ara pas.
Onuachu. Bali. Larsen.
Bu oldukça iyi.
Larsen Bakasetas'a attı. Bakasetas Özdemir'e attı.
Kısa pas.
Böyle iş olmaz ya.
Kısa pas.
Alın lan şunlardan artık, yeter be. Mücadele dal.
Kısa pas.
Ah gol attı ya. Muslera ileri. Icardi sen koş al onu.
Kısa pas.
Sen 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 onu alırsın. Ah Icardi ah açken sen sen değilsin.
Kısa pas.
Wait. Oo, yeter be. Artık atağa geçme vakti geldi. Oliveira. Torreira alsana ya. Ya bu Torreira ne ara ayaksızlaştı? Adam Galatasaray'ın atom karıncasıydı ya.
Ara pas.
Aha gol mü geliyor? Gol mü yiyeceğiz?
Out atışı.
Ee, e, bir şey diyeceğim. Bu şeyin numarasına bakacağım ben, Muslera'nın. Birmiş. dokuz sandım. Direkt kaleye. İyice güçlü bir şekilde kaleye git koçum. Vurdu oraya.
Çok güzel uzun pas.
Çok oy tam Icardi'ye oturttu. Icardi, Icardi. Onu da geç koçum. Onu da geç, sana ne istersen. Oliveira. Sana doğum gününde kıyampon alacaktım. Maç bir sıfır bitti arkadaşlar. Video kısa sürdü.
Çok zorlayıcı bir galibiyet olsa da sonuç buna değer.
Şimdi bir de Fenerbahçe maçı yapalım arkadaşlar. bir sıra. bir sıfır. Bakalım Fener'i kaç sıfır yeneceğiz. Ah şu reklamlar. Bu oyunlarda bazen oluyor. Ne yapalım? Bu bizim suçumuz değil. Bu bizim suçumuz değil. Ya çık şuradan.
Git. Oynamayacağım birader, size ne oluyor? Ha dur, şeye girecektik değil mi? Ha tamam işte. Yok yok. Şimdi takım değiştir diyoruz. Milli takıma geliyoruz. Kulüp diyoruz. Sonra Türkiye'nin bölümünü Galatasaray'ı seçeceğim. Galatasaray. Şimdi arkadaşlar burada da geliyoruz. Kulüp diyoruz. Nereye? Heh, İstanbul yani Fenerbahçe diyoruz. Evet. Tıklıyoruz. Forma değişimi için şuna basıyoruz. Bu formayı giyelim biz de. Başlayalım. Çık şuradan, çarpı var basayım ya. Kandırıkçılar.
Maç başlamak üzere. Bugün çetin bir maç görmeyi umuyoruz.
Son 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 son.
İşte düdük çaldı. Maç resmen başladı.
Heh, hep o Nelson at koçum. Aferin. Sacha Boey. Boey bıraktı.
Topu kendi aldı.
Uy, güzel pas verdim. Icardi hadi Icardi, Icardi. İlk gol direkt geliyor bak. Bak izle izle gole bak.
Top çizgiyi geçti.
Ay.
Kale vuruşu.
Ha ha. Yaladı. Gol yok. Ah. Ah.
Bu oldukça iyi.
Evet devam ediyoruz. Şımarıklık yok. Gel gel Dzeko. Fred. Fred ya. Ne Fred'i? Fred yazmışlar. T D. T D.
Topu kendi aldı.
T D attı. Icardi. Bırak lan ya. Uy, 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 uy.
Ne kadar harika bir fırsat.
Sana lan. Sanki sen olsan atacaktın. Spikere bak.
Kısa pas. Kısa pas.
Ne yapalım? Icardi de yorgun. Trabzon maçında çok emek verdi forvet bölümünde. Adamların yarı sahasında mücadele etti. Dört defansa karşı tek başına oynayarak. Mertens! Mertens!
Mükemmel bir gol. Top içeride.
Bundan sonra konuşarak oynuyoruz.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Evet, konuşarak oynuyoruz. Çok güzel.
İşte top geliyor.
Evet. O sırada Icardi'yi değişince dört gol yiyen Erdem. Şimdi aldı Tete, Tete, Tete. Bıraktı Ndombele, Ndombele uzun pas.
Kısa pas.
Kısa pas yaptı. Ah! Tete, oy Torreira. Lan Icardi. <laughs> Kendi adamının şutunu engelledi.
Out atışı.
<laughs> Bak bak bak. Kendi adamının şutunu engelledi ya. Sonra bir de koştu, topu o tarafa attı. Neyse, devam edelim.
Çok güzel uzun.
Pas.
Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Çok güzel uzun pas. Icardi ile buluştu ama. Icardi tekrar tekrar. Icardi. Emeklerinin karşılığını.
Harika vuruş, güzel gol.
Emeklerinin karşılığını Fenerbahçe maçı Galatasaray maçında alıyor Icardi.
Tekrar.
Ziyech de güzel oynadı bu maçlar içerisinde. Adamların dış yarı sahasında en önemli oyuncumuz zaten Icardi tabii ki.
Topu kendi aldı.
Adamların yarı sahasında Trabzon maçında çok güzel şeyler gösterdi, gol atamasa da.
Şut. Top çizgiyi geçti.
Evet.
Kale vuruşu.
Saç şuta bak. Allah aşkına şuta bak. Böyle şut olmaz olsun. Direkt şuna bırakacağım. Ha, Nelson'a ver. Pasını ver geçsin pas. Ay ay Dzeko.
Kısa pas.
Dzeko şekil yapma lan, alırım topu.
Kısa pas.
Bundan önce de bir alıştırma maçı yaptım Fenerbahçe'yle arkadaşlar.
Kısa pas.
Torreira bir çalımlıyor, bir çalımlıyor. Orada Fenerbahçe'yi altı bir yendim. O sırada konferanstan yedikleri altı gol geldi aklıma.
Gol, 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 gol!
Bakan bu. <laughs> Yeni forvetimiz de attı golü.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Efsanesin Bakan bu. Onu da seviyorum gerçekten, güzel.
İşte top geliyor.
Güzel adam. Şimdi bitti maç. Bitti maç. Bitti maç. Demedim mi? Dedim.
İlk yarı harikaydı.
Ama ilk yarı bitti.
İki takım da oyunda oldukça agresifti.
Oyunda agresif miyiz biz? Bu Mertens'in golü arkadaşlar şimdi. Efsane astı. Sonra lan aynı şeyleri bana izletiyor ya. Lamia. Heh, devam. Tınk tınk tınk. Pardon.
İkinci yarı başlıyor.
Gel gel gel.
Kısa pas.
Gel. Lan bakan bu koş. Bakan bu da orta sahaya koymuşlar.
Kısa pas.
Orta sahanın adamı Mertens'tir birader. Bu arada bu kadroyu hiç ellemedim. Sadece Oliveira'yı Trabzon maçında almıştım. Bu maçta hiç ellemedim.
Kısa pas.
Direkt onların verdiği kadroyla oynuyorum arkadaşlar. O da kötü çünkü yedekte bir adamlar var, bir adamlar var.
Bu oldukça iyi.
Görmeniz lazım arkadaşlar. Zaha mesela en beğendiğim zaten Galatasaray'da en beğendiğim oyunculardan biri de Zaha. Muştera kurtarış mı yaptın koçum? Yazık sana da hiç kurtarış yapamıyorum. Zaten adamların yarı sahasından çıkmıyoruz ki. Ama şu anda güzel oynadılar. Hayır işte Nelson. Rush. Yoksa onu değerlendirir mi?
Ama değerlendirilebilecek bir pas değil.
Çok güzel ara pas. Bu oldukça iyi.
Bak bizim yarı sahadan çıkmıyorlar ha. Bu yarı sinirlenmişler. Kahveci. Angelino. Angelino. La alsana.
Topu kendi aldı.
La.
Çok hoş ara pas.
Flat. Flat. Tadic.
Çok hoş ara pas.
Kahveci. Muşteya. Muz, Muzrera. Göm koçum. Koçum. Koçum.
Bu oldukça iyi.
Hadi ya. Adam gibi oynayın biraz. Heh, Angelino. Ya. Ama bak bu yarı bir gol atacağım söyleyeyim ben dedim mi?
Çok güzel ara pas.
Atamazsam arkadaşlar YouTube kanalıma bugün atacağım bir videoyu, farklı bir video var. Short video.
Bu oldukça iyi.
Düzenledim arkadaşlar, efsane. Onu atmayacağım arkadaşlar. Bu yarı gol atamazsam. Bu arada gol yiyeceğiz.
Şut!
Puh Allah.
Gol!
Konuşma lan, ne golü? Bak bak şunlara bak. Kafayı gömeceğim şurada.
Harika vuruş, güzel gol.
Ya sen nereden çevireceğiz bunu? Git. Yürü git başımdan.
Tekrar.
Icardi hadi. Hadi Icardi. Bakan bu, bakan bu. Bakan bu adam ol. İyi, iyi, iyi.
Bu oldukça iyi.
Tekrar bir gol daha yemeyelim. Bir gol daha yemeyelim gençler.
Bu oldukça iyi.
Bu arada arkadaşlar botlara karşı oynamıyoruz yani, merak etmeyin.
En güçlü takım oyunu kazandı.
Ha?
Onları tebrik ederim.
Bakalım şu tekrarları izleyelim. Bak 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 bak. Bunu izle abi ya. Ya otur otur bunu izle ya. Of. Kıyamam sana. Tam yeter geç. Lak kapan. Arkadaşlar üç bir biten bir maçın da sonunda sizlere veda ediyorum. Ha şuna bir bakayım değil mi? Fransa Süper Lig, İngiltere Süper Lig, İtalya Süper Lig, bıdı bıdı bıdı. Dünya var mı dünya? Dünya Kupası. Devam etmiş. Lan dünya. Dünyam dünyam dünyam. Portekiz'de. Nerede abi? Dünya yok kalp. Neyse. Kulüp kupası, ulusal kupa. Heh.
Oyuncu.
Everybody gonna know my name, yeah. I can't wait to hear 'em screaming loud. Step in the building, I be turning heads, yeah, I'm busting through the ceiling. Everybody said I would never make a million.
Neyse.
Staring at this check like, look at me now, look at me now. A sold out crowd, I put in the work, I ain't breaking a sweat.
Neyse arkadaşlar geçelim. Hoşçakalın arkadaşlar.
I'm coming in first, yeah, I'm coming up next.
Kendinize iyi bakın.
The world is mine, it's time to shine.
Kanalımı izlemeyi ve diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın.
The job ain't done till I'm making headlines.
Güzel oyun videolarım ve kardeşlerimiz için de iyi videolarım var.
It's my time, go time, showtime. Get on your feet, it's my time, go time, showtime.
Hoşçakalın arkadaşlar. Hepinize selamlar diliyorum. Görüşürüz.
Get on your